Merhabalar herkese, benim adım Onur. Bugün ne yapacağız? Yine Egoist Pati, Kızıl Pati, Caner Demir ve Çatoben'le beraber playlist oynayacağız. G T A Online'da eğlenceli dakikalar bizi bekliyor. Bowling. Be- beraber gideydik be.
Kim kim? Ya kim karışabilir?
<laughs>
Amına koyayım Caner, indirttin beni arabadan.
Bir kişiyi patlattık, neyse iyidir. <laughs> Bizde ya bu oyun. <laughs>
Lan o uçtu ama.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Hiç kusura.
Hayır ya.
Amına koyayım seni şerefsiz, bomba yasak.
<laughs> Bomba yasak. Kill sıfır diyor.
Bomba patlayacak arası.
Ulan aşağı ezip de atan adam kim o zaman Hyper'ı?
Arabayla geldiler, hiçbir şey yok.
Ağzına sıçtım herifin.
Botlar, chat'teki botlar bir bir yazarsa.
Of.
Bugün kaç bot?
Abi bu map çok iyi ya.
Kaç bot? Bir dakika bir dakika.
Geldi direkt, geldi.
Bizim ha, bot, bayağı bot basmışız ya. Caner bugün fazla bot basmışız, onu bir şey yapalım. Bugün fazla, bir tık fazla olmuş. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Oğlum bana WhatsApp'ta ne çok kişi yazıyor ya.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ay sıçayım be.
Helal helal. Sen balonu patladı.
Abi bütün gün atlamak istiyorum ben böyle ya.
Çok iyi. Çok iyi. Kuzen çok iyi. Ben onu çok beğendim.
Abi ne oldu öyle?
Hop doç.
Ha sıçayım ya. Tek kille win almışız abi. Aa!
Ananı sikeyim, ne yaptım? Yo yo hype.
Sakın.
Hyper öyle değil. Beyler ben dönmüşüm. Beni vurmazsanız çok sevinirim. Bir bir arkadaşa bakıyorum da.
Gel, geldi arka.
Bak bilerek hasar aldım arkadaşlar. Bu hasarın sebebi şimdi bir tık daha yavaş gideceğim.
Of.
Ama ben roket yeri mi?
Abi ne vurdum Ego'ya.
Ben de. Balım benim. Selamünaleyküm.
<laughs> Çok iyi geçti.
Ben teker gibi gidemem.
<laughs> Tekel.
Ben askere gibi gidiyorum.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ya. <laughs>
Helal
Feriş ya, önüme niye geçiyorsun? Roket mi atayım? Arabaya mı bakayım?
Kızım. Lan sen niye bayıldın mı?
A-
Ne oldu sana?
<laughs>
Ya sen niye durdun orada ya? Anasını sikeyim. Oha.
Hadi be.
Lan.
Oha! <laughs> Okunmuş mu kız?
Ya bu kızıl niye ölmüyor oğlum?
Ya- <laughs> Yuvarlanırken roket attı.
Kızıl yine kendini öldürdü.
<laughs> Bugün patlak balon.
Cinli kızıl ya. Vallahi cinli kızıl ya. Chat bir kızıl ima- Ama merak etmeyin, kuzen de korumada.
Patlak bugün. <laughs>
Senin dalanı.
Aldım ikisini.
Lan ne yaptınız? Caner geldi soldan.
Onu bir sıçtık ağzına sanki. <laughs>
Kızıl döndürdüm.
Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ahmet!
Miraç'cığım.
Geri zekalı, geri geri git, durma!
<clears throat> Ya mıçam böyle şey. Ağzına sıçtım ağzına. Başta iki kişiyi devirdim. <laughs> Hıza bak.
Elimi emeklilik sürüşü gibi, bu ne?
Ben yarım saattir Hyper'ı kovalıyorum, bir türlü yetişemedim.
Oğlum biri birine yetişemiyor zaten. Aman oğlum, bir kere bir kere yamuldum. Ee, ben bir kere yamuldum, sonunculuğu aldım.
Hyper rüzgarlandı.
Tamam chat, ben sonuncuyu vallahi aman. Orada bu kalitenin G G olması bizlik değil chat. Non live. Aman oğlum şöyle ben burada.
Böyle de çok güzel düşülür ya.
Ben, ben bekliyorum arkadaşlar.
Ben yine mi yedinciyim? Bu kadar oynadım.
Lan bitmedi daha birinci tur, bu ne?
İyi. <laughs>
Bu nasıl?
O karambolde beşinci olduk. Böyle de dört olunur. Bu sefer gidiyoruz.
Çekmiyor herhalde. Finali çekmiyor herhalde. Evet evet. Aha.
Ya bir de bir kayıyor F bir sanki anasını satayım.
Ben ben Hyper'ı yolladım.
Kardeş kardeş. Kardeş kardeş.
Lan belanı sikeyim lan!
Nasıl arkada kaldın ki beni atıp aşağı anlamadım. <laughs> Kartal sen moderatör olmak istiyordun değil mi? <laughs> Sanki biraz yalpaladı.
Vallahi teşekkür ederim.
<laughs> Gel gel.
Bayısı az düşündü arkadaşlar.
Dövmeden. <laughs> Güzel güzel. Güzel kardeş kardeş. Çok güzel.
Bir şey diyeceğim. Birinci tur bitmedi mi hala? Lan bu üç tur nasıl gitti?
Nasıl topladı bu kadar ya? Aa, toplamamış. O nasıl oldu ya hakikaten?
Geçip tünelde çekmiyor. Benlik bir şey yok. Laz çok iyi.
Şöyle bir üçüncülük.
Laz bekle Laz, geliyorum. Sarı. Sarı siktir git şuradan. Sarı siktir git şuradan.
Sarı var mı?
Laz dönüşlerde üç yüz altmış yapacağız, okey mi?
<laughs> Fantezisini yesinler ya.
Bekle. Bitiş gelsin. Geçim eyvallah oğlum.
Ya vallahi yapmak istememiştim bunu.
Nasıl rahatladım biliyor musun?
Oba atladık ama. Onu insal modsun. <laughs>
Ahmetciğim müsaade eder miyiz? Teşekkür ederim.
Buyurun abi. Bu arabayla yanlarım.
Saldı. <laughs>
Abi ederiz.
Lan üç turmuş ya. İyi iyi, saldı birinciliği. <laughs> Lap üç daha. Of. Of babam of. İyiyiz.
Az siktir. Ahmet sen devam et.
Baya dümdüz gideceğiz böyle.
Geliyorum ben, geliyorum.
Şurada bir tane viraj var. Bok yiyen bir viraj. Onda gitmedikse ulan hiçbir şey yapmaya gerek yokmuş ki.
Ulan çok güzelmiş ya.
Boşu boşuna. <laughs> Ama yani artık kaç oldu bu ya? Yine gitti çocuk.
Tamam.
Kaç oldu Caner? Benle uğraşıyor. <laughs> Kendi gidiyor.
Hadi. Onu dert et.
<laughs> Caner'in balonlar patlıyor. Hadi alırım be birincilik.
İnanılmaz hareketler ya. İdare edin, bunu yap, atamadım buradan. Tünelde niye
<laughs> İlk defa bir yarışı kazanacağım. Onion salmıyor.
Salma onu, onu salma.
Mod vereceğim, mod vereceğim.
Ben de vereceğim onu.
<laughs> O zaman al kurtul.
<laughs> Hareketim. Ya ben bunu çok sevdim. Amına koyayım böyle üç yüz altmışının da tünelinin de ya.
<laughs> Ya yine mi geldin sen? <laughs>
Lan gelme gelme. Ahmet bir siktir git.
Güzel güzel hızı almışsın. Bak bilerek yapmıyorum. Başkası alacak. <laughs>
Ay ben çok yavaşım geldim.
Ağzınıza sıçayım ya. Abi ne güzel geçti ya.
Finale yaklaştık mı?
Kısmet, ne yapalım? Üçüncülük. O da iyi.
Nasıl oluyor?
Haydi dört kötüymüş.
Evet.
Abi.
Hayır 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 hayır.
O yine beşinci olduk. Altıncı olduk. O son virajı, o son virajın ağzına sıçayım.
Oley!
<laughs> Çok kötü araba ya. Çok kötü.
Sen satmadın mı yengene bir de?
<laughs> Böyle dara düşersek ban tehdidi yapabiliyor muyuz şu V S'de? <laughs> Dara düşersek hani.
Ne olursa?
<laughs> Olmuyor gibiyse. <laughs> İyi tamam, güzel.